Evet gençler, merhabalar. Bugün yine başka bir videoyla karşınızdayım. En önemli konulardan birisi her sene sınavda gelen polinomlar konusu. Evet, bugün polinomlarla ilgili güzel sorular çözeceğiz. Başlayalım. Gerçel katsayıda baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir px polinomu px büyük eşit 1 koşulunu sağlamaktadır. P-1 ve P1 1 olduğuna göre P0 kaçtır demiş. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Ben bu 1'i sol tarafa aldım. Şu birimi sol tarafa taşıdım. Px eksi 1 büyük eşit 0 oldu. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Dördüncü derece bir polinom. Bunu parabol gibi de hayal edebilirsiniz. Ya sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük. Şimdi arkadaşlar sıfır ekseni x ekseni. Eğer ben sıfır çıkıyorsam x eksenine dokunmalıyım. Ya da bundan büyük olmalıyım. Yani o zaman şöyle düşünelim. Ben x eksenine dokunuyorsam çift katlı kök sahibi olmak zorundayım. O zaman buranın çift katlı köklerinin olması lazım. Ve şuna dikkat edin, şuna dikkat edin soruda. Eksi 1 koyduğumda buraya p eksi 1 1, eksi 1 0 çıktı. Buraya 1 koyarsam p1 1, eksi 1 0 çıktı. Yani x eşittir eksi 1 ve 1 buranın kökleridir. Peki dördüncü derece bir polinomdan 1 çıkarttığınızda yine dördüncü derece olur. O zaman px eksi 1 madem dördüncü derece ve 1 ve eksi 1 koyduğumuzda 0 çıkıyor. 1 bunun köküdür. Eksi 1 de bunun köküdür. Şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. Dördüncü dereceydi değil mi? Bunlar çift katlıydı. X'e teğet olacaktı. O zaman buraların hep 2 olması gerekir. Peki baş katsayımız kaçtı arkadaşlar? Baş katsayımız 1'di. O zaman bizim şurasının 1 olduğunu görmemiz lazım. P0'ı istiyordu. X yerine 0 koyarsak burası 1 olur. Buradan da P0 eşittir 1 artı 1 2 cevabına gidebiliriz. Evet, bu soru çözümünün daha kolay bir çözümünü izleyemeyeceksiniz. En kolayı buydu. İzleyin ve öğrenin. Geçelim başka soruya. Şimdi bizim üniversite sınavında en önemli şeyimiz arkadaşlar denklemi yazabilmek polinomlarda. Üçüncü dereceden bir polinom. Bu bilgileri vermiş. Biz burada bir bağ yakalamaya çalışacağız. 1 koyduk, 1 çıktı. 2 koyduk, 2 çıktı. 3 koyduk, 4 çıktı. 4 koyduk, 5 çıktı. Şimdi buradan bir bağ oluşturmamız lazım dediğim gibi. Şimdi 1 koyuyorum, 1 çıkıyor.
2 koyuyorum, 2 çıkıyor. 3 koyuyorum, 4 çıkıyor. Bir fazlası. 4 koyuyorum, bir fazlası 5 çıkıyor. O zaman şöyle bir çözüm yöntemi kullanabilirim. 3 koyunca 4 çıkmış. 4 koyunca da 5 çıkmış. Buna istinaden bir çözüm yöntemi sunabilirim kendime. Mesela 3 koyacağım. Cevap 4 çıkacak. Yani x artı 1. 4 koyacağım. 4 koyacağım. Bakın gitti. Cevap 5 çıktı. Yani o zaman dikkat edersem şöyle bir şey sunabiliyorum kendime. 3 koyuyorum gidiyor. 3 koyuyorum 4 çıkıyor. 4 koyuyorum gidiyor 5 çıkıyor. Ama 3. dereceydi bu. O zaman şuraya bir kök daha yazıp baş katsayısına da b diyorum. Bunda da kullanmadıklarımı kullanacağım şimdi. 1 koyalım. B eksi 2 eksi 3 1 eksi a 1 koydum 2 eşittir 1. Bakın şurası 6b 1 eksi a eşittir eksi 1. Buradan da arkadaşlar 6b eksi 6ab eşittir eksi 1 buldum. Bu birinci bilgim. Şimdi 2'mi kullanayım. 2'mi kullanayım. Onu da şurada yazıyorum. 2 koyuyorum. B 2'den 3 çıktı eksi 1. 2'den 4 çıktı eksi 2. 2'den A çıktı 2 eksi A artı 3 eşittir 2. Hemen dağıtmalarımı yapıyorum yine arkadaşlar. Şurası 2B 2 eksi A eşittir eksi 1. Bunu da dağıtırsam 4B eksi 2AB eşittir eksi 1 bulurum. Şimdi buradan şu AB'leri götürebilirim mesela. Alttakini eksi 3 ile çarpsam 6AB, 6AB gider. Eksi 12B artı 6B eksi 6B gelir. Eksi eksi 3 1 çıktı 2. Buradan B'nin eksi 1 bölü 3 olduğunu bulurum. Bunu yerine yazıp A'yı bulacağım. Herhangi birinde. Mesela şuraya yazalım. 6B eksi 2 6B eksi 2 artı 2A eşittir eksi 1. Buradan da A'yı 1 bölü 2 olarak buldum. Bu bana ne soruyor? X eksi 5 ile bölümden kalanı soruyor. O zaman x yerine 5 yazıyorum. B eksi 1 bölü 3.
5 yazdım 2, 5 yazdım 1, 5 eksi a. 5'ten 1 bölü 2 çıkarırsanız 9 bölü 2 gelir. Artı 5 yazıyordum 6. Bakın bunlar gitti. 9 bölü 3 3 eksi 3 6 ile toplarsam cevabımın 3 çıktığını görebilirim. Yani bir şekilde denklemi bulmaya çalıştık. Evet, x1, x2, x3, x4 birbirinden farklı birer tam sayı olmak üzere polinomu veriliyor. P3 4 olduğuna göre Px'in sabit terimi nedir? Dediğimizi bir yapalım. 3 koyalım x yerine. 3 eksi x1, 3 eksi x2, 3 eksi x3, 3 eksi x4 eşittir 4. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmem lazım benim. Bunlar tam sayı ya, cevap da 4 çıkmış. Ve birbirinden farklı, bu çok önemli. Zaten ben 4'ü nasıl bulabilirim? Hani 2 kere 2, 4. İşte 1 çarpı 4, 4. O zaman çarpanları ayırarak şurayı 4 yapmam lazım. Yani örneğin şu an bunu deniyorum tamamen. Bu 1 diyelim. Bu 2, 2 oldu. Bu eksi 2, bu eksi 1. Yani amacım cevabı eksi 4 yapmak. Mecburen hepsini farklı yapıyorum ki x1, x2, x3, x4 birbirinden farklı sayılar gelsin. Şimdi peki burası 1 ise x1 ne olur? 2. Burası 2 ise x2 ne olur? 1. Burası eksi 2 ise x3 ne olur? 5. Burası eksi 1 ise x4 ne olur arkadaşlar? 4. Bakıyorum hepsi birbirinden farklı oldu mu? Oldu. Px polinomunun sabit terimi. O zaman Px eşittir x eksi x1, x eksi x2, x eksi x3, x eksi x4. Bana polinomun neyini sormuştu arkadaşlar? Sabit terimini sormuştu. Yani P0'ı sormuştu. 0 yazarsam bir tane değeri yanlış yazmışım. Ha, şurası arkadaşlar, onu bir düzelteyim hemen. Şöyle. X1 2 idi. X2 1'di. Bu x1 olsun. Bu da x2 olsun. Heh, şöyle. Şimdi x yerime 0'ımı koyuyorum. Eksi 1, eksi 2, 2 oldu. Eksi 5, 4, 20 oldu. Bunların çarpımı da 40 yapar diyoruz. Evet, cevabımız ne çıktı? 40 yapar dedik ve 40 çıktı. Devam ediyoruz.
Baş katsayıları 1 olan 4. dereceden Px polinomu ile 1. dereceden Qx polinomu P3 eşittir Q3 eşittir 0. Şimdi demek ki 3 koyunca benim 3 diye bir köküm var. Q zaten 1. derece arkadaşlar. Onu bence şöyle yapalım. Q bir kere 1. derece ve 3 koyunca 0 çıkacak. Yalnız baş katsayısını bilmediğim için A dedim. Ha, baş katsayıları 1 olan demiş. O zaman arkadaşlar A'ya da gerek kalmadı. O zaman biz direkt Q polinomumuzu bulmuş olduk. Evet, 3 koyunca 0 çıkacağı için Q polinomunu bulmuş olduk. P'nin de 3 diye bir kökü var. Bir de eksi 1 koyunca eksi 4 çıkacak. Px polinomunun sabit terimi. Yani benim burada P'yi bulmam lazım. Bir tane soru çözümünde yaptığımız, yani ilk sorularımızdan birindeki yöntemi kullanacağım. Q'yu sola aldım. Px eksi Qx büyük eşit 0. Hani demiştik ya videoda bunun daha kolay bir çözümü yok diye. Arkadaşlar bir şey sıfıra eşit ya da büyükse x eksenine teğet ya da üstünde olmalıdır. X eksenine teğetse çift katlı olmalıdır. Burada bu dördüncü derece olduğuna göre burası dördüncü derece çıkacaktır. Bunu bir unutmayalım. Peki şimdi 3 koyduğumda bu 0, bu 0 çıktığına göre x eşittir 3 buranın kesinlikle teğet köklerinden biri olmalıdır. O zaman burada bir kere bir x eksi 3'ün karesi var. Baş katsayılarımız 1'di. Yalnız burada dördüncü derece ya, bir tane daha çift katlı kök olmalı. Onu bilmediğim için ona da x eksi a'nın karesi dedim. O zaman buradan ben px eksi qx'i buldum. Yazıyorum arkadaşlar. Px eksi, hatta q'yu biliyorum, onu da öbür tarafa atalım. Eşittir x eksi 3'ün karesi çarpı x eksi a'nın karesi artı q. Yani x eksi 3. Zaten şu bilgim bana a'yı buldurtacak. Eksi 1 yazıyorum arkadaşlar. Eksi 1 eksi 3 eksi 4 karesi 16. Eksi 1 eksi a karesi eksi 1 yazdım. Eksi 4 eşittir eksi 4. Bunlar gitti. Cevabın 0 çıkması için a'nın eksi 1 olduğunu buldum. A'mız eksi 1 çıktı. Şimdi bana neyi soruyordu? Sabit terimi. Sabit terim arkadaşlar polinoma 0 yazmaktı. 0 yazdım 9. 0 yazdım 1'in karesi 1. 0 yazdım eksi 3. Buradan da cevabımın 6 çıktığını gördüm. Dediğim gibi o soru çözümünün daha kolay bir çözüm yöntemi yoktu. Kolayı buydu ve yine kolayını kullanarak sorumuzu çözmüş bulunduk. Devam ediyoruz.
En yüksek dereceli teriminin katsayısı 1 olan 3. dereceden Px polinomunun bir kökü 2, diğer iki kökünün ise toplamı 2'dir. Şimdi arkadaşlar 3 köküm var. Bir köküm 2. Diğer iki kökümün toplamı 2. Yani bir tanesi A ise diğeri 2 eksi A olmalıdır. Hemen yazalım bu polinomu. Px eşittir ve baş katsayı 1, bir kök 2, bir kök A, bir kök 2 eksi A olduğu için çıkarırsak x eksi 2 artı A olur. 3 koyarsak eksi 5 çıktığını söylemiş. Yazalım hemen. 3 koyuyorum. 3'ten 2 çıktı 1. 3'ten A çıktı 3 eksi A. 3 koyuyorum. 3'ten 2 çıktı 1 artı A. Bunun cevabı eksi 5 çıkacaktı. Şimdi dağıtalım buraya arkadaşlar. 3, 3A, eksi A, eksi A kare eşittir 5. Sağ tarafa topluyorum. A kare eksi 2A 5'ten 3 çıktı 2. Evet. Şurası eksi 5'ti, onu bir düzeltelim. Şöyle. Eksi 5. 3 buraya geldi. Eksi 8. Zaten çarpanları ayıramayacaktık öbür türlü. Hemen toplayalım sorumuzu. 4, 2, eksi artı. A buradan bir 4 gelir. A da buradan 1 de eksi 2 gelir. Şimdi bak dikkat edin. 4, 4 koyun eksi 2. Eksi 2 koyun 4. Yani bir şey değişmiyor. Hangini alırsanız alın cevap aynı çıkıyor. O zaman ben A'yı 4 olarak alıyorum. Px eşittir x eksi 2. A yerine 4 koydum. X eksi 4. A yerine 4 koydum. X eksi 4. A yerine 4 koydum. Bu da x artı 2 geldi. Bana ne soruyordu? P1'i soruyordu. X yerine 1 yazarsam eksi 1, eksi 3, 1 yazarsam 3. Buradan da cevabımın 9 çıktığını bulabilirim. Görüldüğü gibi üniversite sınav sorularında size denklem yazdırtmaya çalışılacak sorular olacak. O zaman denklem yazmaya çalışın. Evet, geldik yeni bir sorumuza. Px polinomunun yalnız iki farklı gerçel kökü vardır. Buna göre A gerçel sayısının alabileceği değerler toplamı. Şimdi arkadaşlar kök dediği için bunu bir sıfıra eşitledim.
Şuradan bir x eşittir 2 buldum. Kaç tane reel kök çıkacağını söylüyor? 2 tane. O zaman şuna dikkat edelim. Buradan bir tane kök buldum. O zaman bana bir tane daha kök lazım. O zaman ilk durum buradan bir kök geldiğine göre buradan da tek bir tane kök gelmesi gerekiyor. Yani bir kök buradan gelecek, bir kök de buradan gelecek. İkinci derece bir denklemin tek kökünün olması için çift katlı kök olmalı. Yani deltası 0 olmalıdır. O zaman deltasını 0 yapalım. Neydi delta? B kare 4 çarpı A çarpı C 0 36 bölü 4'ten A buradan 9 geldi. Bu arkadaşlar birinci hamlemiz. Buradan x eşittir 2 kökünü buldum. Bir kök buldum. Buradan da bir tane daha kök gelirse bir kök buradan bir kök buradan iki kök olur dedik. Buradan tek bir kök gelmesi için delta'nın 0 olması lazım dedik. Şimdi ikinci durum. Ben toplamda iki tane kök istiyorum arkadaşlar, doğru mu? Ben toplamda iki kök istiyorsam o zaman buradan iki tane kök gelsin. Ama köklerden biri bu olsun. O zaman yine iki tane kök gelir. O zaman arkadaşlar x kare eksi 6x artı a'nın köklerinden birinin 2 çıkması lazım. Yani şöyle olması lazım. Biz bunların toplamını buraya yazmıyor muyduk? O zaman buraya ne gelmek zorundadır arkadaşlar? Eksi 4 gelmek zorundadır. Çünkü toplamları bakın eksi 6. Bunların çarpımı a'yı vereceği için a buradan bir de kaç gelir arkadaşlar? 8 gelir. O zaman a bir 9, bir 8, toplamları da 17 olarak gelmek zorundadır. Px ikinci dereceden baş katsayısı 1 olan bir polinom. P-1, P4 0, P1, P3 0 bilgileri veriliyor. Buna göre Px polinomunun x ile bölümünden kalan hangisi ya da hangileri olabilir demiş. Yani kaç tanesi olabilir demiş. Şimdi şuna dikkat edelim. Ben ikinci dereceyim. İki tane köküm olacak benim, doğru mu? Ya bunların ikisi köküm ya da bunlardan biri benim köküm. Ya da hani bir tane yukarıdan bir tane aşağıdan gelmeli. Bu bir kere net. Şunun ikisi kök olamıyor. Çünkü bunların da sıfır çıkması lazım. O zaman şöyle düşünelim. Hani kaç tanesi olabilir de demiş. Eksi 1 koyunca 0 çıkacaksa x artı 1 olmalı. 1 koyunca 0 çıkacaksa x eksi 1 olmalı. Eksi 1 koyunca 0 çıkacaksa x artı 1 olmalı. 3 koyunca 0 çıkacaksa x eksi 3 olmalı. Eğer bu benim kökümse 4 koyunca 0 çıkacaksa x eksi 4 olmalı. 1 koyunca 0 çıkacaksa x eksi 1 olmalı.
4 koyunca 0 çıkacaksa x eksi 4 olmalı. 3 koyunca 0 çıkacaksa x eksi 3 olmalı. Benim sorudaki polinomlarım bunlar. Ben bu polinomu kime bölüyordum? X'e. Hatırlarsanız x'e bölüyorsak bunu 0'a eşitliyorduk. Ve bunu yerine yazarsak neyi buluyorduk arkadaşlar? Kalanı buluyorduk. Evet, buraya 0 yazdım. Eksi 1. Buraya 0 yazdım. Eksi 3. Yok. Buraya 0 yazdım. 4. Yok. Buraya 0 yazdım. 12 var. Bakın bunlar geldi. Bunlar gelmedi. Yani totalde olabilir durumları kaç taneymiş arkadaşlar? 2 taneymiş. Yazılabilecek bütün polinomlarımı yazarak sorumu çözdüm. Evet, geldik sıradaki sorumuza. Baş katsayısı eksi 1 olan 3. dereceden bir px polinomunun sadece iki farklı kökü var diyor. Şimdi arkadaşlar 3. derece bir polinomun 3 tane kökünün olması lazım. Ama bu diyor ki iki farklı kök var. 3'ü nasıl iki farklı olabilir? Bunlar eğer ikisi beraber aynı kökse bir kök buradan bir kök buradan iki farklı kök gelir. O zaman bu köklerden birisi çift katlı kök. O zaman şöyle yapıyorum. Eğer benim çift katlı köküm 2 ise x eksi 2'nin karesi x eksi 3 olur. Baş katsayı eksi 1. Çift katlı köküm 3 ise x eksi 3'ün karesi olur. Diğeri tek katlı. Baş katsayım eksi 1 dediği için eksi 1 yazdım. Bana P1'i soruyordu. O zaman x yerine 1 koyarak P1 değerimi bulayım. Evet, 1 yazıyorum. Eksi 1. 1'den 2 çıktı. Eksi 1'in karesi 1. 1'den 3 çıktı. Eksi 2. Buradan 2'yi bulabildim. Buraya geldim. 1 yazıyorum arkadaşlar. Eksi 1. 1'den 3 çıktı. Eksi 2 karesi 4. 1'den 2 çıktı. Eksi 1. Bunları çarparsam da 4 gelir. 4'ü de buluruz. 8 gelmez. Yani cevabımız 1 ve 2 olmak zorundadır. Dikkat ettiyseniz polinomların, yani verilen polinomların denklemini yazmaya çalışıyorum. Buna dikkat edin. Kökleri sıfırdan ve birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere en yüksek dereceli terimlerinin katsayıları 1 olan 3. dereceden px polinomu ile 2. dereceden px polinomu için bu özellikleri vermiş. Şimdi iki farklı ortak kökü var. Şimdi birimiz 3. dereceyiz, birimiz 2. dereceyiz. İki farklı ortak kökü var. O zaman şöyle yapalım. P Q. Senin bir kökün A, iki farklı ortak kök var diyor. Demek ki sende de A olmalı. Benim bir köküm B. Demek ki sende de B olmalı. Çünkü iki farklı ortak kökümüz var. Tamam. Şimdi buraya geldi sıra. Bu üçüncü dereceydi. Kökleri sıfırdan ve birbirinden farklı tam sayılar. O zaman bunun bir tane daha kökü olmalı. Doğru mu? Bunu da yazdık. İki farklı ortak kökümüz varmış. Bakın. İki ortak kökümüz var. İki ortak kökümüz var. Px'in sabit terimi Qx'in sabit teriminin iki katı. Şimdi bir denklemlerimizi yazalım isterseniz arkadaşlar. P'yi bir yazıyorum. Baş katsayımın zaten 1 olduğunu biliyorum. X eksi A, X eksi B, X eksi C. Q'mu yazıyorum. X eksi A, X eksi B. Şimdi şunu yazıyorum. P'nin sabit terimi. X'e 0 yazıyordum sabit terimde. X'e 0 yazarsam eksi ABC gelir. Q'nun sabit terimi X'e 0 yazarsam AB gelir. Bunun iki katıymış. Bakın AB'ler gitti. Buradan C'yi eksi 2 buldum. C'mizi bulduk. Devam ediyorum. P1, Q1 toplamı 16'ymış. Şimdi P'ye 1 yazıyorum. 1 eksi A, 1 eksi B, C'yi eksi 2 bulduğum için 1 eksi eksi 2 3. Artı Q1 1 yazıyorum. 1 eksi A, 1 yazıyorum. 1 eksi B. Bu da 16'ymış. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Şunlar aynı şey. 3 tane, bir tane daha 4 tane. 1 eksi A çarpı 1 eksi B 4 tane ise 16'yı 4'e bölersem 4 gelir. Şimdi bu adam bana köklerin farklı tam sayı olduğunu söylemişti. Ben şimdi bunları 2 2 diyemem. O zaman ne diyeceğim? Bir tanesine 1, çünkü kökler sıfırdan ve birbirinden farklı tam sayı. Bir tanesine 1, bir tanesine 4 diyeyim. Eğer bu 1 ise, bu 1 ise A ne olur? 0 olur. Ama ne demişti? Kökler sıfırdan farklı. Şimdi düşünüyorum. 2'ye 2 dersem bunlar aynı olur. 1'e 4 de olmuyor. Ha, demek ki negatifleri düşünmeliyim. O zaman ben bunlardan birine eksi 1, birine de eksi 4 diyorum. Buraya eksi 1 dersem A 2 olur. Buraya eksi 4 dersem B arkadaşlar 5 gelir. Ve gerçekten de kökleri farklı bulmuş oldum. Şimdi o zaman ben bir polinomlarımı bir yerde toplayayım arkadaşlar. Şimdi P'yi bir yazalım şuraya. Ne çıktı P? A2, x eksi 2, B 5, x eksi 5, C eksi 2 idi. X artı 2. Q'yu yazalım. Q'yu yazalım. Q neydi? X eksi A, x eksi 2, x eksi 5. Evet, şimdi değerlerime geldi sıra. P'ye 3 yazacağım. 3 yazdım 1. 3 yazdım eksi 2. 3 yazdım 5. Q'ya 4 yazıyorum. 4 yazdım 2. 4 yazdım eksi 1. Bakın şurası eksi 10 oldu. Burası eksi 2 oldu. Toplamları da eksi 12 olarak bulundu. Yani görüldüğü gibi üniversite sınavında size bu şekilde farklı denklemler oluşturmanızı sağlayacak sayılar yazacaktır. Size tavsiyem bu soruların hepsini açtığımda bir durdurun, çözün. Sonra kendiniz çözmeye çalışın. Muhakkak size faydası olacaktır. Evet, yine sorularımızı Barış Yayınları, Ergi Yayınları bunlardan seçerek oluşturdum. Yayınlar güzel, kullanabilirsiniz. Evet, kanalı takip edin. Videoları da beğenirseniz devamı gelecektir. Görüşmek üzere. İnşallah faydalı videolar oluyordur ve devamı olacaktır diyelim. Esen kalın.